Ya latifen lem tezel ultuf bina fîmâ nezel inneke latifun lem tezel bil lütfi kad avvetena ya Rabbi amin havfena.
Ey müminler! İçinde bulunduğumuz mübarek ay Şaban-ı Muazzam'dır.
Elhamdülillah.
Gelen Cuma gecesi Berat Kandili, mübarek Berat gecesi olacaktır. Cenab-ı Hak o geceye yetişenlerden, yetişenlerden eylesin bizi. Çünkü çok kimseler o geceye geçen sene yetişip de bu sene yetişmeyenler çok var. Bizim yeryüzünde bir sene başımız var. Kendi İslami takvimimizle beraber. Bir de melekutun sene başısı var. Göklerin sene başısı. Bu Berat Kandili, Berat Gecesi melekutun sene başısıdır. Senesinin başlangıcıdır. Bu gecede gelen senenin beratına kadar yeryüzünde ne olacaksa tafsilen ve icmalen, yani bütün ayrıntılarına varıncaya kadar hepsi levh-i mahfuzdan kayda geçirilir ve bu ilahi tertip bir sene içerisinde meydana çıkar. Bunu men edecek, bu yazılmış olanı men edecek hiçbir mani yoktur.
Amin.
Hiçbir kuvvet yoktur. Beşerin salahiyetinin ve gücünün dışında olan meseledir. Bilmek lazım gelir ki bizler hakimler değiliz, mahkum olanlarız. Yani Allah'a hükmedemeyiz. Allah bize hükmeder. Bu zamanın insanının yanıldığı nokta kendisini hakim yerine sayması, kendi hükmünün yürüdüğünü zannetmesi, filan peruran tertip etmesi, bu tabii kulluk sıfatına yakışmayan bir şeydir. İnşallah koymasa başına hepsi ters gider zaten. İnşallah koymadan bunu yapacağım, şunu edeceğim dedi mi, Cenab-ı Hak kulun bu halinden hoşnut olmaz. Demek sen de hükmedersin ha? Maşallah. Ne zaman sen hakim oldun? Ne zaman sen kulluktan çıktın? Ne zaman sen Tanrı gibi hükmedersin? Dünyaları sen mi yarattın diyorsun? Yoksa tarihte geçen Nemrutlardan ve Firavunlardan hiç ders almadın mı? Senin elinde olan salahiyet, Nemrut ve Firavunlara verilmiş olan salahiyetin yanında sıfır. Böyleyken sen hangi gücüne ve gümanına güvenip de bunu böyle yapacağım, böyle edeceğim diyerekten hüküm kesiyorsun. Sen kulsun. Başında altın taç olsa da sen kulsun. Yedi iklim senin emrinin altında olsa da kulsun. Allah'ın huzurunda sen de eğilmeye mecbursun. Sen de rükû edeceksin, secdeye varacaksın. Değilse bir gün övündüğün gücün, kuvvetin gidecektir de ayakların yürümez olacak, ellerin tutmaz olacak. Kalıp gibi teneşir tahtasının üzerinde veyahut morgda, hastanelerin buzluklarında sen de bir taşın üzerinde yatacaksın. Başka bir şey yok. Böyle olacaktır. Kulların inşallah demeden yaptıkları işler tersine gider. Hedefini bulmaz, hedefinden şaşar. Evet, Allah'ın tayin ettiği noktası noktasına meydana gelir. Çünkü Allah ahkemül hakimindir. Nasıl hükmettiyse öyle olacaktır. Evet, işte bu gelen Berat Kandili'dir de o gece Cenab-ı Hak kimlerin aziz olacağını, Kimlerin zelil olacağını, kimlerin hayatta kalacaklarını, kimlerin dünyadan ahirete sevk edileceklerini, ne kadar yağmur yağacağını, ne kadar kar yağacağını, nerelerde zelzeleler olacağını, nerelerde velveleler kopacağını, nerelerde feryatlar yükseleceğini, nerelerde harpler olacağını, nerelerde hangi devletlerin batacağını, hangi cebbarların canları cehenneme gideceğini, hangi Allah'a kafa tutanların kafalarının koparılacağı na dair yazısı bu gecesinde kayda geçer de melaike-i kiram tatbikine başlar. O peruran üzerine o yazılmış olan ne varsa aynen günü gününde tehirsiz, saati saatinde, dakikası dakikasında, saniyesi şaşmadan meydana gelecek. İster inansın, ister inanmasın, mühim değil. İmansızların da yakası elindedir. Cenab-ı Rabbül İzzet'in melaikesinin elindedir. Allah'a inanmayan akılsızların, onların da yakaları elbette ki o melaikenin elindedir. Ve izzet verici Cenab-ı Allah dilediği kuluna izzet vermeye kadir ve muktedirdir. Dilediklerini de izzetini elinden alıp zelil etmeye kadir ve muktedirdir. Ey Müslümanlar! İslam'a buyurun, aslımıza dönelim. Allah'a muhtacız. Allah'a olan ihtiyacımızı arz etmediğimiz için biz kafirlerin kapılarını aşındırıyoruz. Bizden olmayan, bize düşman olan, asırlar boyunca bize düşman olanların kapılarını aşındırıyoruz. Onlardan imdat bekliyoruz. Bu yakışık olmayan bir şeydir. Bu münasebetle bizim melekut senemizin başlangıcı Cuma gecesidir de bütün dünyanın diyelim, İslam'a yakışmaz ama Müslümanların da maalesef Tebrik etmek istedikleri Hristiyanların yortu gecesi de pazartesi gecesi. Pazarı pazartesiye bağlayan gecede dünya çıldıracaktır. Çılgın olacaktır. İçerisinde olan bütün pisliği dışarı atacaktır. Delirecektir, çıldıracaktır. Maalesef Müslümanım diyen kimseler de Müslümanların içerisinde onlara ılımlı Müslüman derler. Ilımlıdır. E ne yapalım? Çoluk çocuk eğlenecek. Eğlenmesin. Eğlenmesin. Bizim eğleneceğimiz gecelerimiz, günlerimiz yoksa mahrum isek onların gün ve geceleriyle eğlenebiliriz. Daha biz onların kaynına geçmedik. Daha Türkler vaftiz olmadı. Vaftiz olmadı ki Ayvasilli yortusuna hazırlık yapsın. Yapıyorlarsa Cenab-ı Hak onları vaftiz de ettirir. İstanbul'daki başpapaz hazır. Çok uğraşıyorlar. Ne kadar güçleri varsa İslam'dan uzaklaşmaya, uzaklaştırmaya. Önde gelen Allah'ın hikmeti, önde bu Hristiyan aleminin yortu gecesi var. Hikmet ilendir. Şimdi o gecede oynayan, gülen, çıldıran kimselere Berat gecesinde hanelerine yazılacak, sicillerine yazılacak eşya vardır. E, vazifeli adamlar korkuyor. Sicilimiz karalanmasın. Dikkat et! O geceye mahsus sen bir söz söylesen, evde bir fevkaladelik göstersen, senin de siciline bir nokta düşülecektir. Gelen senede çekeceğin var. Hiç şüphesiz.
Amenna.
Bizler müminleriz. Bizler Müslümanız. Gavur değiliz. Gavurun yortusunda bizim fişenk atıp onlarla beraber sene başı denilen, düel denilen, bilmem ne gevezelik denilen işlerde birbirini tebrik edip evde fevkaladelik, böyle işler bize göre değildir. Yasaktır. Sen yasak tanımazsın. Tanıma. Senin siciline konacak. Cuma gecesinden sonra gelen bizim melekut senemizin içerisinde çekeceğin vardır. Hemen ertesi günden kazalar başlar. Ağlayacak çok kimse olur. O gece çok güldükten sonra hemen ertesi sabahından itibaren vay burada otomobil patladı, vay burada teyyare düştü, vay burada o, e, gemi battı, vay burada tren vurdu, vay burada yangın çıktı, yar burada muharebe oldu, şu bu. Hesaba akla gelmez, fikre gelmez. Çalışacaktır. Müslümansan Müslümanlığını bil.
Sene başı yok. Sene başı eskiden gavurlar kemançayla gelip de Aybasindi Erke'de okurlardı. Kör yani gezerdi sokaklarda. Ondan bilirdik biz. Şimdi dünya ayağa kalktı. Hepsi batılı olacak. Bre güneş oradan batıyor. Batıya ne koşan sen? Güneşin doğduğu tarafa ne bakmazsın? Zahirde de Allah göstertiriyor. Güneşin doğduğu tarafa bakınız. Battığı tarafa değil. Hala millet. Ya Rabbi başımızdakileri değiştir.
Amin.
Başımızda senin yolundan bizi men edenleri değiştir ya Rabbi. Bizim elimizde bir şey yok. İşte bu duamızdan başka. Duaya icabet buyuran sensin. Bu senenin içerisinde bunları da değiştir ya Rabbi. Bizim imanımızı, İslam'ımızı gözeteceklere ver ya Rabbi, sen tuttur. İstediğini yapan Allah'tır. Allah'la muharebe etsinler. Bu sene toz dumandır onların işi.
Allah Allahu Ekber.
İşte dikkat et, bir bu kafirlerin yortusu geldi, önde geldi ki not düşülecek Berat gecesinde. Berat gecesine hazır ol. Temiz gusül abdesti al. Ondan sonra camiye gel. Camide vaaz-ı nasihat dinle, ibadet eyle. Fazladan, fazladan da ibadet et. Tövbe ve istiğfar eyle ya Rabbi. Bugüne kadar yanlışlığımız olmuş. Yanlışlığımız hesaba gelmez. Lakin sen veya bu an kesir, çok günahları bağışlayıcı sensin. Ya Rabbi bizi affeyle deyip dur Allah'ın divanında. Cenab-ı Allah hiç şüphesiz Gafurur Rahim'dir.
Amin.
Mağfiret isteyen, bağışlanmak isteyenleri bağışlayıcıdır. Cebbarlaşma. Balon gibi üfürülüp de kendini büyük zannetme. Rütbene güvenme. Gelen sene rütbeler de gider. Anında da alır. Almasa bir tokat vurduğu gibi toz duman olur. Parçası körkesi de bulunmaz insan. Güvenme. Dünyaya mağrur olma. فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورُ. Cenab-ı Hak ey kullarım, dünyanın saltanatı sizi aldatmasın. Çoğu saltanat sahipleri aldandı aldandı gittiler. Eserleri kalmadı. Dünyaya mağrur olma ve şeytan sizi aldatmasın.
Şeytana uyma. İşte bu nasihat size de yetişir, her işiten kimselere de yetişir. Rahmet geri kalmıştır. Allah bildirmek istiyor ki, ey yeryüzünde debelenip duran kullar, siz zannetmeyiniz ki sizin üzerinizde size nazar eden, sizi gözetleyen, gören, duran kimseler yoktur diye zannetmeyiniz. Sizi görüp gözetleyen vardır gökyüzünde. Hadi bakalım senin tekniğinle yağmur yağdır. Top at, bomba at da yağmur yağdır. Cenab-ı Hak yağmurunu gönderirse ve in yemseskallahu bi durrin, eğer Cenab-ı Allah sizi bir sıkıntıya sokacak olursa felâ kâşife leh, onu kimse açamaz. Allah'ın verdiği sıkıntıyı açacak kimse olamaz. Allah gökyüzünde rahmetini tutarsa endiren olamaz. Endirdiği vakitte de durduran olamaz. Her gece kaç memleketleri nasıl gökten inen yağmurların süpürüp götürdüğünü seyrediyorsunuz. Onlar onu önleyemiyor. Biz burada kuruyup kaldık, Ya Rabbi rahmet endir diye bakıyoruz. Biz rahmet istiyoruz da umum insanlar bu memlekette istemeye bilmiyor. Müslüman memleketi güya bu K K T C, camiye gelmiyorlar. Bana gelip söylüyorlar, çiftçiler ağlıyor, çobanlar hakeza. Nerede ağlıyor bu adamlar diyor? E kahvehanelerde ha. Kahvehaneler şeytanın karargahıdır. Camileri bilmeyen cemaat ezilmeye mahkum olacaktır. Çok ağlayacaklar daha. Bununla beraber biz rahmet duası edeceğiz. Sabi Sıbyan hürmetine, kuşun kurdun hürmetine rahmet isteyeceğiz. Ve saksı içindeki çiçeğin hürmetine sulanır. O kabilden onlara da gelecek. Biz isteyeceğiz. Biz Allah'ın rahmetini istemeye memuruz. İsteyelim namazdan sonra rahmet duası edelim. Elbette ki kırk müminin bir evliya kuvveti olur. Burada kırktan ziyade cemaatimiz vardır. dört yüz beş yüz kişilik cemaatin içerisinde inşallah Cenab-ı Allah'a nazı geçen evliyadan zatlar olur. Onların hürmetine rahmet edeceğini ümit ederim. Ümit değil, öyle inanırım. Ey müminler! Cuma namazını kıldıktan sonra tövbe istiğfar edelim ve Cenab-ı Allah'ın Ümit kesenlere açtığı rahmetlerinden isteyelim. Bu mübarek ayda Habib Ekrem'i hürmeti için de isteyelim. Geri çevrilmeyeceğimize tam inanç ile amin diyelim. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam.